Evet. Selam gençlik. Ne yapıyorsunuz bakalım? Gene mutfaktayız. Dostlar. Buraya baktım yok. Bir taraf karanlık, bir taraf görmüyor. Bilgisayarı koysak bilgisayardan yüklemesi bir dert. Şimdi yine bir yeni şarkı. Kadir Gürgen, Kalbi Çocuk, Benden Bu Kadar şarkı yazıyor. Kalbi Çocuk şarkı yazıyor. 3. Aslında bunu çektim ben. YouTube'a koydum. Açtı şair. Yazdım. Açtı şair. Bendim kalem. Yazdım, yazdım. Okunmadım. Açtı şair ikinci deneme. Açtı şair, bendim kalem. Yazdım, yazdım, okunmadım. Yazdım, yazdım, okunmadım. Sanki ben değildim. Kalbe candan dokunmadım. Dokunmadım. Gerisi, dur bakalım. Baştan gireyim bari. Açtı şair, bendim kalem. Yazdım, yazdım, okunmadım. Açtı şair, bendim kalem. Yazdım, yazdım, okunmadım. Sanki ben değildim. Kalbe candan dokunmadım. Adım bile konulmadım. Sanki hiç var olmadım. Sanki hiç var olmadım. Açtı şair, bendim kalem. Yazdım, yazdım, okunmadım. Sanki ben değildim.
Kalbe candan dokunmadım, adım bile konulmadım. Sanki hiç var olmadım. Hani rock seviyoruz ya, biraz rock için. Bu ara hastayız. Biraz bunu şöyle hani gitarımız falan müzik olsa çalışsak. Bunu daha çözemedik. <laughs> Az tıngırdatıyoruz ama çok iyi değiliz. Dostlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Darbukamız var. Gitarımız var ama çalamıyoruz. Melodikamız var, çalıyoruz. Birkaç bir şeyler çalıyoruz ama yani tam şey değil. Amatör. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Kadir Gürgen, Kalbi Çocuk, Benden Bu Kadar. Aşktı Şair, Bendim Kalem. Kayıt, ilk kayıt deneme 2. İkinci denemesi. Görüşmek üzere. Tekrardan. Papağan gibi aç şimdi.